Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz cam, baharat kavanoz seti, 299 lira. 3 adet, seramik güveç seti, 672 lira. Çiçek, baskılı çift kişilik, nevresim takımı, 310 lira. Çiçek, desenli masa runleri, 81 lira. Büyük, kapasiteli kumaş, saklama kutusu tanesi, 110 lira. Kapaklı, gıda saklama kabı tanesi, 91 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Gümüş, renk metal standlı kristal, kulplu kavanoz takımı, 390 lira. Emsan, sırça termos 1,5 litre kapasiteli, 350 lira. Karaca, Adalya mini boy çaydanlık takımı, 589 lira. Karaca, Hatır Plus kahve makinesi 3 yıl garantili, 399 lira. Karaca, altılı kahve fincan seti, 215 lira. Deri erkek ev terliği, 287 lira. Botanik, çiçek baskılı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. 1 adet, banyo sabun kutusu, 40 lira. 1 adet, katlanır çamaşır sepeti, 136 lira. Çocuklar için günlük yazlık yuvarlak yaka sivit ve şort, 169 lira. Seramik, pişirme fırın tepsisi, 450 lira. Paslanmaz, çelik kepçe çorba toz kepçesi, 40 lira. Paşabahçe, 6 altılı ayaklı cam sunumluk, 200 lira. Hazneli, pratik tombul soyucu, 120 lira. 1 litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, 300 lira. 4 raflı, düzenleyici mutfak banyo dolabı raf ünitesi, 315 lira. Paslanmaz, çelik taze tutma kase tanesi, 170 lira. Yüzlü, emaye saklama kabı, 310 lira. Kabartmalı, borosilikat cam demlik, 325 lira. 2 litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, 350 lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, 350 lira. Kapaklı, hava geçirmez gıda saklama kapları 4-12, 16 santim boyutlarında, 115 lira. Üstten, saplı bayan omuz çantası, 495 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Fakir, dikey elektrikli süpürge 2 yıl garantili, 899 lira.
1,5 litre kapasiteli süzgeçli saklama kabı, 65 lira. Lavanta, desenli büyük boy servis, çay kahve sunum tepsisi, 270 lira. 13 santim boyutunda altılı çiçekli porselen çukur tabak, 290 lira. 18 santim boyutunda kısa emaye tencere, 340 lira. Herç, 7 parça granit tencere seti, 1199 lira. Döner, standlı cam baharatlık tuzluk seti, 300 lira. Paşabahçe, büyük servis kasesi, 140 lira. 6 kişilik, desenli çorba tabağı çorba kasesi tanesi, 64 lira. 12 parça, çay bardağı takımı, 215 lira. Madame, Koko 8 parça tencere seti, 1215 lira. Karaca, tost makinesi 2 yıl garantili, 1100 lira. Altın kelebek, yapraklı duvar dekor tablosu tanesi, 150 lira. Polar bebek battaniyesi, 216 lira. Altılı çay ve kahve fincan takımı, 280 lira. Emsan, 6 kişilik kahve fincan takımı, 290 lira. 5 çift, bayan kalp desenli çorap, 50 lira. 16 parça, porselen yemek takımı altın fileli, 900 lira. Mutfak, yapışmaz ekmek fırın tepsisi, 390 lira. Altılı, saklama kabı seti, 60 lira. Mikrofiber, el yüz banyo havluları, 140 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca, dörtlü saklama ve karıştırma kabı, 110 lira. Kısa gövdeli, kapaklı 1,8 litre kapasiteli yeşil saklama kabı, 75 lira. 8 parça porselen tatlı kaseleri, 105 lira. Karaca el mikseri, 181 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı, büyük hava geçirmez gıda kabı, 150 lira. 6 adet, plastik karıştırma kasesi, 95 lira. Bayan, zarif omuz çantası, 256 lira. 6 parça, cam çerezlik sunum kasesi, 95 lira. 6 parça, üçlü tencere seti, 980 lira. 6 adet, cam bakımlı kapaklı baharatlık takımı, 150 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1599 lira. 24 parça yemek takımı, 1150 lira.
Dekorasyon duvar saati, 650 lira. Kavanoz açacağı, 50 lira. 12 paket el yüz havlusu, 310 lira. Papatya çiçek koltuk, minderi 35 santim boyutunda tanesi, 70 lira. Kadın fermuarlı desenli bez çanta, 430 lira. Hoş geldiniz, kapı süsü deniz kabuklu rüzgar çanı, 70 lira. Nazar boncuğu, 90 lira. 33 parça 6 kişilik çay servis ikram takımı, 1899 lira. Altılı yemek kaşığı fiyatı, 90 lira. Emaye kapaklı ve taşıma saplı süt kabı, 500 lira. Emaye çaydanlık takımı, 450 lira. Emaye beyaz çaydanlık takımı, 415 lira. 4 parça 2 kişilik kahve fincan takımı, 100 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1390 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1650 lira. Paslanmaz çelik sarımsak ezici pres, 25 lira. 4 parça pamuklu yatak takımı, 590 lira. Çalışma masası, 1000 lira. Bayan omuz çantası fiyatı, 650 lira. Silikon, banyo duş kaydırması, 166 lira. Kaymaz tabanlı banyo paspası, 90 lira. Altılı etiketli, erzak saklama kabı tanesi, 90 lira. 6 kişilik kahve takımı, 240 lira. 2 bölmeli, paslanmaz çelik tencere, 350 lira. Masaüstü elektrikli ısıtıcı, 300 lira. 12 parça, 4 kişilik yemek takımı, 690 lira. Kristal altılı çay seti, 300 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü yapışmaz tava, seti 18 santim 20 santim, 24 santim boyutlarında, 250 lira. 4 parça tencere seti, 550 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1350 lira. 4 kapılı, çok amaçlı beyaz mikrodalga, fırın mutfak dolabı, 1200 lira. 5 parça, döküm mini tencere seti, 340 lira. Çift katmanlı, çiçek dönen şeker kutusu, 125 lira. Yatak örtüsü, 250 lira. 8 parçaya, çelik tencere seti, 690 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.